Vallahi nereden anlatayım, nereden konuşayım bilmiyorum ki.
O zaman sorarsan
He.
Ali amca şimdi şeyden bu işte buradaki insanlar genelde bu işte Orta Zağpa'daki insanlar nereden gelmişler? Bu konuda bildiğin var mı?
Yavrum oranın ilerisini bir Macaristan diyorlar. Bizim kendi kökenimizin Macaristan olduğunu söylüyorlar.
yani bu Macarlı'nın.
Ama
Bu mahalle Macaroğlu Mahallesi.
Macaroğulları. Yani Demirkayalar Macaroğulları derlerdi.
Evet.
Anladın mı? Bunu biliyoruz. Ama köyün umuminin nereden geldiğini tabii ilerisine yetişmedim. Bizim rahmetli peder olacaktı da anlatacaktı da o başka anlatıyordu.
Siz peki yaşadığınız kadarıyla mesela ilk geldiğiniz zamanlar burada yabancılar, Rumlar, o tür insanlar var mı?
Rumlar vardı.
Var mıydı?
Rumlar, Söğütbeli'nin Rumları vardı.
Onların gidişi nasıl oldu?
Onların gidişini umumi mübadele diye şey yaptılar. Onların gidişini buradan sürdüler. Yani o tarafta
Peki Ali amca şeyi soracağız ya bu Bektaş Bey ile Rüstem Bey.
Bektaş Bey aşağı Zağpa'nın o konak denilen yeri yaptıran adam ismi Bektaş Bey. Onu işittim. Fakat ben mesela kendisini görmedim.
Görmedim.
Fakat çok dirayetli bir adammış.
Bu Rüstem Bey
Bu Rüstem Bey'i bir tanımıyor. Onun oğludur belki. Rüstem Bey'i
ikisi aynı ayrı ayrı ağa olduğunu söylüyorlar. Rüstem Bey'in işte
Rüstem'i bilmiyorum. Ama Bektaş Bey'i iyi biliyorum. Ve çok hükümlü bir adammış Bektaş Bey ve burada bu Fındıklı'da Hacı Efendi, müdür vekili olan Hacı Efendi. Onu mesela yetişmedim fakat babam anlatırdı. Hacı Efendi burada müdür vekilliği yaparmış ve aynı zamanda kaymakam seni azlediyorum demiş. Seni azlediyorum demiş ki peki demiş. Kaymakamlıktan çıkmış dışarıya, elbiseyi değişmiş, tipe armayı takmış, efendim girmiş kaymakamın yanına. Demiş ki kaymakam bey demiş, ben demiş bu vaziyetine demiş eşkıyalık yapabilir miyim demiş. Yaparsın demiş. Sen eşkıyalık yaparsan demiş, sen ne yapabilirsin demiş. Ben eşkıyalık yaparım. Müdür vekilliği yapıyorum. Mesela memleketimizin her tarafını, mesela her şeyini biliyorum, idare ediyorum. Sen ne yapabilirsin demiş. <laughs> O zaman demiş ki git vazife yap demiş. <laughs> Anladın mı?
Yaş kaç Ali dayı?
Yaş 81 yavrum.
80. Babanızın ismi?
Babamın ismi Musa Demirkaya.
Musa amca hakkında biraz, yani geçmiş hakkında bahsedebilir misiniz?
Geçmişi yesire gitmiş seferberlikte, yesirde kalmış. Senelerce artık Rusya'da yesirde kalmış tabii tabii.
Nerede esir kalmış? Rusya'da.
Senelerce yesirde kalmış. Çok uzun boylu cefalar çekmiş o gelmek için, oradan kaçıp gelmek için bir şeyi, bir Şeyranlı bir Hasan isminde bir arkadaşı varmış. Arkadaşıyla beraber bunlar Rusya'da tüccarın yanında çalışıyorlar. Tuz almaya gitmişler. Orada tuzu bekliyorlar, sıra bekliyorlar ki tuz alarlar arabalarla. Efendim, onlar sıra beklerken Rus geliyor şeye diyor ki o bizim Şeyranlı Hasan'a, Hasan diyor sende gümüş para var diyor, gümüş para ver bana. O da diyor ki benim param yok. Efendim, çıkar bakayım falan. Çıkarıyor, kesesinde bir tek kuruşu var, çil kuruş. Bir kuruş onu istiyor. Diyor ki onu bana ver. Ya benim kesemin bereketini niye vereyim sana diyor. İleri geri derken Hasan'ın kafaya bir kamçı vuruyor. Hasan'ın kafaya bir kamçı vuruyor. Hasan oraya yatıyor. Hasan oraya yatıyor. Rahmetli babam da hemen orada bir dirgön varmış. Demir dirgön. Alıp Rus'un kafasına yüklediği gibi Rus da onun yanına yatıyor. Tam onlar öyle yatarken efendim bir de Hasan'a biraz su sepiyor filan. Hasan'ı ayıktırıyor babam. Hasan kalkıyor. Ne oldu bana diyor ya. Rus ne oldu ki ben? Bakıyor ki yanında yatıyor. Hemen oradan dirgönü alıyor, demir dirgönü sokuyor Rus'un karnına, Rus'u gebertiyor. Ula, ula Hasan niye yaptın yavrum? Ben onu zaten senden beter yaraladım, düşürttüm. Efendim sen onu niye yaptın falan. Diyor ki çok uzun boylu bunun manzarası.
Evet.
Adam bir öteden beri bir komiser geliyor, Rus zabita. Diyor ki ne bu vaziyet? Diyorlar ki işte böyle böyle. Ama iki araba olduğu için o yanındaki Rus diyor ki kabahat diyor bu geberende diyor. O diyor buna vurdu. Öteki de ona vurdu. O da su septi filan ayıktırdı. Ayıktıktan sonra o da bunu şişledi <laughs> diyor. Orada Rus ile cevap vereceğine, ifade vereceğine öyleyse diyor siz, o Çerkez'miş. Siz diyor bu arabaları diyor tüccarın arabasını burada bırakmayın. Yerine teslim edin diyor.
Ha, yerine teslim edin. Ondan sonra diyor, gelin diyor, ben sizi kurtarırım diyor. Anladın mı? Oradan gidiyorlar, arabaları yüklüyorlar, tüccarın kapısına yıkıyorlar. Ondan sonra gidiyorlar şeyin kapısına. O komiserin. Komiser bunlara bir rapor veriyor. Diyor ki, aha bu raporla diyor, filancı şehire gidin diyor. Orada diyor beni söylemeyin. Bu raporla diyor sizi diyor orada bir Mehmet Efendi var. O sizi hüdütten geçirecek diyor. Anladın mı? O adam hüdütten geçiriyor işte o şekilde kaçıp geliyorlar. Anladın mı?
Yani memleketine kavuşuyor sonunda.
Çok memleketine kavuşuyor.
Evet.
Anladın mı?
Sağ ol Ali amca anlattıkların için.
Daha da uzun boylu da ben kısa kestim yine. <laughs> Anladın mı canım?
Sağ ol Ali amca, sağ ol.